Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Missha markasının Bubble Maker yani köpürtücü aparatından bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde Missha markasının online alışveriş sitesinde gezerken fark ettim bu ürünü. Bu köpürtücü aparat yüz temizleme jellerinin daha uzun süre kullanılabilmesi için yardımcı oluyor. Kutusunu şöyle kenara koyalım. Ürünün iki tane rengi vardı. Pembesi ve mavisi. Fakat ben böyle sulu bıcı bıcı işlerinde genelde mavi renkleri daha çok sevdiğim için mavi rengini tercih ettim. Aslında çok basit bir mantığa dayanıyor bu. Birazdan göstereceğim. Ben akşam eve geldiğimde yüzümü güzel bir şekilde suyla ve köpük köpük arındırabilmek için sevdiğim yüz temizleme jellerinden herhangi birini bu silikon yüz temizleme aparatının üzerine birkaç damla olmak üzere damlatıyorum. Sonra ardından hafif bir suya tutuyorum ve yüzümde gezdirmeye başlıyorum. Yüzümde ben gezdirdikçe köpükler oluşuyor ve köpük köpük bir temizleme sağlıyorum. Bol bol köpükle yıkamak istediğim için bir ara Nivea'nın bu yüz temizleme köpüğünü keşfetmiştim. İçerisindeki ürünü üzerindeki sıkma aparatı sayesinde direkt köpük olarak çıkaran bu ürün uzun bir süre işin esası favorim olarak kaldı. Çünkü sıktığım anda kendinden köpük oluyordu. Fakat uzun kullanım süresi boyunca fark ettim ki içerisindeki ürün çok fazla duruyor ama ben tek bir köpük yaptığımda bile direkt düşüşünü görebiliyorum. Çünkü aslında esas ürünle içerisine karıştırılmış su var. Bu üzerindeki aparat sayesinde de direkt köpük olarak dışarı çıkıyor. Ürünün çabuk bitmesinden dolayı da pek ekonomik bulmadım bunu. Çünkü ara sıra indirimlere denk gelebiliyorum bu üründe. Genelde ilk çıktığı fiyatının çok daha üstünde satılıyor. Zaman geçtikçe yeni bir ürün arayışına girdim. Yüzümü bununla temizlerken ardında bıraktığı hissiyatın yüzümde bir gerginlik olduğunu fark ettim. Ne kadar kuru ciltler için olanını kullansam da işlem sonrasında yüzümü çok fazla gerginleştirdiğini ve dolayısıyla da kuruttuğunu anladım. Yine sevdiğim Nivea markasının bu sefer yağ formlu Hindistan cevizi yağı içeren nemlendirici özellikli makyaj ve yüz temizleme jelini aldım. Bu tam olarak bir jel değil aslında, direkt yağ diyebiliriz. Bu silikon aparatın üzerine bu yağdan damlatıp yüzümde gezdirdiğimde iyice ovmadan ya da silikonu bu şekilde kıvırıp iki tarafını birbirine sürtmediğim zaman elde ettiğim köpüğün çok çok az olduğunu anladım. Nasıl köpürtebilirim diye düşünürken de Missha'da gezerken denk geldiğim bu ürünü derdime derman olduğunu anlayarak satın aldım. Ve bir dipnot açmak istiyorum burada. Bu tarz yağ formda olan ürünler bu aplikatörün içerisine damlatılıp köpürtülmeye çalışıldığında kesinlikle işe yaramıyor. Çünkü yağ formda olduğu için sadece rengi değişiyor ve çok çok az bir köpük elde edebiliyorsunuz. Bunun için daha çok krem ya da jel formlu ürünler tercih etmeniz gerekiyor. Bunun için de iki farklı markanın yüz temizleme ürünlerini satın aldım. Estee Lauder ve Clinique. Estee Lauder'dan da Clinique'den de aynı oranda memnunum diyebilirim. Şimdi uygulamaya geçelim.
Öncelikle bu kapağı kenara koyuyoruz. Sonra bu üzerinde su yazan çizgiye kadar içine su dolduruyoruz. Çok çok az, şu kadar bir şey aslında doldurduğumuz su. Hatta ben ilk kullandığımda dedim ki ya ne alaka, hani o kadar su doldursak ne olur, doldurmasak ne olur, ama gerçekten hiç iş öyle değilmiş. Suyu dolduruyorum. Fazla veya az olmamak şartıyla. Şimdi yüz temizleme köpüğümü içine fazla değil, kesinlikle fazla değil, bir damla akıtıyorum. Ve hatta şurada kalan ürünü de şöyle temizleyeyim ucundan. Ve çok çok az bir ürün aldım içerisine. Şimdi kapağını kapatıyorum ürünümün ve en eğlenceli kısım. Bu şekilde köpürtmeye başlıyorum. Ve artık oldu. Şimdi kapağını açıyoruz ve neredeyse ağzına kadar köpük dolu. Hatta o kadar çok köpük dolu ki bu aradaki boşluktan köpükler fışkırdı. Çok az bir ürünle bir sürü bolca yoğun bir köpük elde ettik ve gerçekten bu öyle sulu da bir köpük değil. Baya baya yüzünüzü çok güzel bir şekilde temizleyecek güzel bir köpük. Bu ürünün esasen faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Sevdiğiniz ve çok da uygun fiyatlı olmayan ürünlere uzun kullanım sağlıyor. Yüzünüzde uğraşarak yapmaya çalıştığınız köpüğü elinizde 10 saniyede yapabilme imkanı sağlıyor. Bu ürünün de fiyatı zaten uygun ve tek bir sefer alıp kullanabileceğiniz bir ürün. Defalarca almanıza gerek yok. Plastik bir formda olduğu için kolay kolay bozulacağını sanmıyorum. Fakat temizliğini iyi yapmak gerekiyor. İçerisinde genellikle yüz temizleme ürünleri kullandığınız için kolay kolay kokuyla karşılaşmıyorsunuz. French press mantığıyla çalışan bu ürünün delisi oldum gerçekten. Çok çok hoşuma gidiyor. Çünkü bu kadar kolay bir şekilde köpük yapabilmek gerçekten imkansız gibi. Yüksek fiyatlı ürünleri kullanmak isteyip çok çabuk biteceği için almaktan korkuyorsanız kesinlikle bu ürünle birlikte gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çünkü bende de böyle bir durum vardı. Daha çok uygun fiyatlı ürünleri tercih ediyordum ki uzun süre kullanabileyim diye ya da bittikten sonra kolay bir şekilde alayım diye. Fakat bu ürünü aldıktan sonra hiç böyle bir derdim tasam kalmadı. İstediğim herhangi bir markadan istediğim herhangi bir ürünü alıp uzun süre kullanım sağlayabiliyorum. Bu ürüne daha önce de missha sayfasına denk geldim fakat alamadım çünkü stoğu bitmişti. Stoklar yenilenir yenilenmez direkt satın aldım çünkü gerçekten çok fazla talep edilen bir ürün. Bu Bubble Maker haznesini elinize alıp yüz temizleme aparatınızı şöyle bir içine sokup çıkardığınızda aldığınız köpük o kadar yeterli duruyor ki aslında, ama bu tüm ürünü Rahat bir şekilde kullanıp mis gibi bir ciltle az ürün kullanarak banyodan çıkabilmek bence gerçekten mükemmel. Bu pratik ürün hakkında umarım kafanızdaki soru işaretlerini silebilmişimdir. Eğer bu üründen haberiniz yoksa da umarım benim sayemde üründen haberdar olabilmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz lütfen kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Böyle eğlendiğimiz bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.